Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta öyle rastgele oyunlar oynayacağız. Şu an bu benim ilk videom ve inşallah beğenirsiniz. Ben daha atmaya devam edeceğim video. Ya kanalı yürütmeye çalışacağım. Öyle eğlence, hobi olsun diye bir kanal açtım. Şu an bir öyle bir video çekeceğim. Kısa bir video. İnşallah umarım beğenirsiniz. Acaba ne girsek? <clears throat> Don't Press diye bir oyun var. Buna bir girelim bakalım nasıl bir oyun. <clears throat> Herkes biliyordur nasıl bir oyun. Oyunun biraz sesini yükseltelim. Evet. Herkes tuşlara basmaya çalışıyor. Aha. Ne oluyor lan? Ananı. Abo. Allah. Patlıyor bu. Ah, tamam. Evet, buraya güvenliğim arkadaşlar. Bitti. Bas bas bas. Dur, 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 bas. Aha, ben bastım. Tam bastım. Lan. Ya yapacağımız bizim. Ben bastım. Ben de bastım.
Knowledge.
Ben niye bastım ya?
Knowledge.
Aa, mezun oldum.
Knowledge. Knowledge.
Ben niye mezun olamadım?
Knowledge.
Sınıfta kaldım.
Knowledge.
Sınıfta kaldım öğretmenim. Hocam sınıfta kaldım. Bas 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 bas. Ya ben basmak istiyorum. Ben bas. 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 Bir. 2. 3, 4, 5, 6. Hayır. Hayır. Düştüm. Evet. Mecbur yani. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Aa, gidemiyorum. Aa. Aa, boşuna oldu. Ben mi bastım? Ya. Ben mi bastım? Aha. Allah. Oğlum adam beni takla yapıyor uçurdu kardeş. Kim bastı? Ben bastım. Hadi atlayacağız bunların üstüne. Son iki parkur daha yapalım. Bugünlük bu kadar olsun. Ve bitirdik. Ve Wow 222 ben Michael 520 ve bir şey bir şey. Bastım ben mi? Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Neyse diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.